Ne olur birkaç kişi gelsin. Artık ya. Of, hiç mi çıkmıyor karşılarıma? Çok kötü ya. Yani.
Biri biliyorsa lütfen arasın.
Tam şurası. Bize bakalım. Şu an evdeyiz ve bu durumu görmek istemiyorduk açıkçası. Sakince oturuyorduk. Gittikçe büyüdü. Şu hale bakın. Yanıyor.
Lütfen bilen biri varsa itfaiyeyi arasın.
Lütfen artık yani çünkü
yüz on iki haber verelim.
çok kötü oldu. Kötü oldu şu an.
Büyüdükçe büyüyor.
Çıkabilir miyim? Balkondan. Bakar mısınız? Şu an balkondayız. Ve bu manzarayla, manzarayla karşılaştık. Konum bilen var ama şurası tam İzmir'deyiz şu anda. Lütfen bilen varsa arasın çünkü çok kötü. Gittikçe bu böyle bir şeyle karşılaşmayı bekledik. Bugün yani dinlenecektik ne güzel ama bu görseli görmek istemiyoruz yani. Yani bir itfaiyeyi arasın, bir şey yapsınlar, şu yangın dursun istiyoruz. Bakın tam şuradan çıkıyor şu an duman. Bulut değil yani, bulut gibi gözüküyor ama kesinlikle değil yani. Böyle bulut olmasın yani. Çok kötü şu an. Gören varsa lütfen lütfen. Birileri gelsin artık ya. Hadi. Manifest, manifest.
Hmm, şarkı söylemenin zamanı değil.
Kesinlikle. Gittikçe gidiyor. Şuradaki şeylere gidiyor.
Kanka yol gidiyor, fark ettin mi?
Yola gidiyor yangın şu an. Acilen birinin itfaiyeyi araması lazım. Yangın yola gidiyor. Yol tam şurası. Tam şurası bakın. Şurası. Yangın da tam oraya doğru gidiyor şu anda.
Ya hadi bir gelsin itfaiye artık. Bak sinirim bozuluyor ha. Cidden sinirim bozulmaya başladı benim.
Şöyle. Görüyorsunuz. Tam burada.
Abimi arasam bilir mi acaba orayı? Gücü olabilir mi oraya?
Bucu bilmiyorum ki. Çok şeylerim bu. Bugün böyle bir şeyle karşılaşmayı ikimiz de beklemiyorduk bu arada.
Çok kötü oldu kanka, ben de sandım sen yapmayacaksın. Arasını söyle işte yangın falan.
Acayip büyüdü, lütfen biri gelsin. Lütfen bilen varsa arasın. Ormanların yok olmasını istemiyoruz. İtfaiyeyi arayabilir misiniz? Bulut gibi gözüken şey duman. Acayip derecede büyüdü. Kanka kimse gelmiyor. Kapatalım yine.
Yayını sonradan durdurdum.
Gittikçe yola doğru gidiyor.
Çok kötü. Çok kötü. Yol tam olarak şurası. Şuradan görüyorsunuz öyle. Oraya gidiyor. Ve itfaiye hala gelmedi. Kötü bir durumdayız. Şimdi canlıyı kapatıyorum. Daha sonra da izleyebilirsiniz canlı yayını zaten. Ama çok kötü oldu. Yiyeceğim bunu. O pislikler bulunana kadar yiyeceğim.